Herkese merhaba. Uzun zamandır bir video atmıyorum. Bugün şimdi hazır fırsatım varken bir kısa bir video çekmek istedim sizlere. Evdeki aşağı katın son durumunu göstereceğim. Ee, video çekmeli toplamda e, bu, bu kattan altı tane yavrumuz oldu guinea piglerden. Bunlar sahiplendirildi gitti, yeni ailelerine gitti. Buradan da sadece bu dişimiz biliyorsunuz ki yavrulamıştı. O da e, dört tane yavruladı. Üçünü verdik. Pardon, bir, iki, tane, iki tanesini verdik, bir tanesini kaybetmiştik. Bir tane şu kaldı arkadaki babaya benzeyen. O da bizim bir arkadaşımızın. Şu anlık emaneten duruyor burada. Artık zaten görüyorsunuz tamamen kendi başına yemeğini falan yiyebiliyor. Ben de bugün ekstra onlara domates ve kırmızı biberlerini verdim. Şimdi onları afiyetle yerken bugün köpeklerimizi ayda bir yaptım. Ee, kemikli, ilikli par ilikli kemik vereceğim hayvanlarıma. Büyükbaş hayvanların bu satılan kasaplarda ilikli kemikler oluyor. Bayağı büyük. Onları kaynattım. Onların suyuyla da ekstradan pirinç lapası makarna yaptım. Biraz da içine tavuk koydum. Zaten onlar bir, az önce vermiştim. Biraz yediler ama yemeden tekrardan video çekmek istedim sizlere. Bu arada güvercinlerimiz de yavrularını çıkardılar. Tavşanlarımız olmadığı için artık yavrularımız ölmüyor. Onu da göstereyim size ufaktan. Babamız bu. Annemiz de bu. Şöyle bir aa, yavruya yem kusacakmış ya. Bir saniye kızım, ben bir göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan kusarsın. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Maşallah bir beş gün kadar oldu. Yani bir haftalık değil bu yavrular. Kendilerine gelmişler maşallah. Kocaman olmuşlar. Zaten anne baba da iyi bakıyor. Ben pek fazla ilgilenemiyorum artık bunlarla. Şöyle kovayla yem koyuyorum. Onlar acıktıkları zaman sürekli zaten yiyorlar. Hemen köpeklerimizin hazırlamış olduğum yemi de göstereyim. Şurada biberleri var guinea piglerin. Ben şöyle şöyle ilikli kemik almıştım. Bunu tabii ki de bir gün boyunca kaynatıyorsunuz. Tamamen suyu çıkana kadar. Suyun çıktıktan sonra suyuyla beraber pirinç lapalı makarna yapıyorum. İçine tabii ki biraz da tavuk göğsü koyuyorum. Tam böyle besin kaynağı olsun diyerekten, hayvanlarımızın faydalı olsun diyerekten. Çünkü biliyorsunuz ki dişi köpeğimiz hani yüzde seksen ihtimalle hamile olduğu için hem de diğer köpeklerime aylık böyle bir ziyafet veriyorum. Bu kemikleri de bu köpeklerime veriyorum. Normalde büyük ırk besleyenler bunları belki iki haftada bir veriyor sürekli. Hem diş yapısı için hayvanların hem de faydalı olduğu için veriyor. Ben bunları sadece ayda bir veya hani olursa bir buçuk iki ayda bir veriyorum. Şimdi sizlerle beraber verelim. Hatta şu kemiği ben elime değdirmeden poşetle almaya çalışayım. Kedimiz de geldi. Kedimizin de son üç tane yavrusu kaldı. Normalde hepsi sahiplendirildi artık. Ama sadece yasaklar var diyerekten e, yasaklardan sonra gelecekler. Yani bayramdan sonra büyük ihtimal hiçbir kedimiz yavrusu kalmayacak. <laughs> Şu koca parçaya bakar mısınız?
Linda, senin kadar kemik kızım. Yiyecek misin? Bunu şöyle şu kaba koymaya çalışayım. Yakın şaşırdı. Şimdi bunlar bununla belki bir gün boyunca uğraşırlar. Seviyorlar çünkü. Hani onunla uğraşıp yemeği. Bak aldı bir parça götürüyor. Çok fena bir köpek. Kızım hadi ye ye. Bunların bu şekilde faydasının olduğunu düşünüyorum. Ayda bir veya iki ayda bir bu şekilde küçük ırklarınıza verirseniz hem diş yapısını da çok etkiliyor. Hem de besleyici özelliklerini var diye biliyorum. Ben bu şekilde böyle veriyorum yani sürekli. Bak Boldi artık kokusunu alıyor. Onu taşıyamıyor, yuvasına götüremiyor. Ufak ufak parçalara ayırıp götürüyor. Zaten tamamen yağ tabakası var. O yağın da hayvan yağında bunlara faydasını olduğunu düşünüyorum. Hem gerek tüy yapısına hem de en çok da ben diş yapısına şey yapıyorum. Çünkü sürekli yumuşak gıda yedikleri için bunlar diş tartarlarını da temizliyor. İyi oluyor yani. Ben şimdi bunu vereceğim. Akşama kadar bununla uğraşacaklar artık. Birkaç parça daha var zaten. Şimdi diğerini ona vereceğim. Çünkü yoksa bu Boldi buna yedirmez. Şu anlık işte evdekinden son durum bu şekilde böyle. Bunlar da yakında komple gidecek. Biliyorsunuz bir taşınma olayı var. Taşındıktan sonra yeni yere tekrardan videolar atmaya devam edeceğim zaten sizlere. Şu anlık evdeki alt kattan gelişmeler bu şekilde böyle olsun. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.